Azra ben.
Ne iş yapıyorsunuz Azra Hanım?
Güzellik uzmanıyım.
Ondan mı bu kadar bakımlısınız?
<laughs> Hep bakımlıyım.
Başınıza gelmiş olan en komik olay nedir?
Yani bir sürü olay geldi, hangisini anlatayım.
Lütfen ama bu şöyle boklu, işemeli, sıçmalı şey istemiyorum. Açık ve net söyleyeyim.
Em, em, em.
Yaşadığım en komik olay.
<laughs>
Güzellik merkezinde yaşamış olduğunuz bir olay var mı böyle?
Çok.
Hani güzel olmaya geliyor böyle, ne bileyim hamam böceğine çevirip gönderiyorsunuz falan.
Ya bir tanesi aramıştı bir gün işlem için.
Ne işlemi için?
Ağda için aradı.
Evet.
Yanında çalışan erkek eleman vardı. Ondan sonrasında dedim ki ben dedi erkek girmesini istiyorum dedi.
Peki kaç yaşındaydı o kadın?
Bilmiyorum, telefonda aradı. Telefonda aradı, gençti galiba, bilmiyorum. <laughs> Ama sesini de böyle biraz değiştirerek konuşuyor. Sonrasında dedim ya böyle bir işlemimiz yok dedim. Bayana bayan hani işlem yapıyor, erkeğe erkek. Ondan sonrasında dedi yok dedi, ben dedi lütfen dedi ne kadarsa ödemeye dedi razıyım. Ben dedi erkek elemanınızın girmesini istiyorum ağdaya. Yok diyorum, <laughs> hala ısrar ediyor.
Ben olsam yerinizde ne derdim biliyor musun? Hanımefendi jigolo sitelerine yönelin. Kesinlikle gerçekten.
Eleman da dedi ki sonrasında, telefonu kapattım ben, tekrar aradı beni, ısrar ediyor. Ne kadar istiyorsanız vereceğim diyor yani.
Zaten vermeye geliyor.
<laughs> Sonra elemanıma söyledim, dedim ki işte çocuğun ismi neydi hatırlamıyorum. Erkan mıydı neydi elemanımın ismi. Dedim ki böyle böyle söylüyor dedim. Ya dedi niye dedi şey yapmadın dedi, kabul etmedin dedi. Ben dedi alırdım dedi.
Erkan da dünden razı.
Kabul edeceğini bilseydim dedim <laughs> alırdım dedim.
Peki çok teşekkür ederim.